Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, sayılarla işlem yapacağım yine. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi e, normal kendiniz elle de yazabilirsiniz bir kağıda. E, telefondaki hesap makinesini de kullanabilirsiniz. Ben telefondaki hesap makinesini kullanacağım. Açtım hesap makinemi. Öncelikle üç basamaklı rakamları birbirinden farklı olan bir sayı tutun. Ben de sizinle birlikte yapıyorum. Tuttuğum sayı yedi yüz kırk bir. Sonra bu sayının tersini çevirin ve büyük olanı küçük olandan çıkarın. Yani eksi yüz kırk yedi olacak benimkisi. Eşittir beş yüz doksan dört. Artı çıkan sonucun yine tersini çeviriyorsunuz. Yani dört yüz doksan beş. Bunları topluyorsunuz. Eşittir bin seksen dokuz. Bu işlemde çıkan sonuç hangi sayıyı tutarsanız tutun, e, ama rakamları birbirinden farklı olacak ve üç basamaklı olacak. Hangi sayıyı tutarsanız tutun bin seksen dokuz çıkıyor. Deneyin siz de. Sonuç bin seksen dokuz. Hatta başka bir taneyle de deneyebiliriz. Mesela dokuz yüz altmış üç. E, tersini çeviriyoruz, çıkarıyoruz. üç yüz altmış dokuz eşittir. Yine beş yüz doksan dört. <laughs> Yine beş yüz doksan dört artı dört yüz doksan beş eşittir bin seksen dokuz. Yine aynı sonuç. Sizler de e, arkadaşlarınızla iddiaya girebilirsiniz. E, ne yaparsa yapsın bin seksen dokuz çıkacağını söyleyebilirsiniz. E, benim e, yaptığım, benim size söylediğim adımları kesinlikle söyleyin. Söylemezseniz sonuç bin seksen dokuz çıkmaz. Arkadaşlarınızı böyle şaşırtabilirsiniz ve iddiayı kazanabilirsiniz. O zaman umarım beğenmişsinizdir. Videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.